Devam ediyorsa şimdi arkadaşlarımıza sonuç, Ar Ge sonuçları çıkmadan bize ne sorulmasını istiyorsunuz? Ne soralım şimdi?
Hasan Bey, özür diliyorum ama şu andaki farkında mısınız? Bilgilendirmeyi engelliyorsunuz bu tavrınızla. Soru sorabilirsiniz, cevap alabilirsiniz.
Öyle midir arkadaşlar? Katılıyor musunuz? Bilgilendirmeyi engelliyorsam hemen terk edeceğim burayı.
Hayır, soru sorun, cevap versin. Hocalarımız burada.
Eğer ben bilgilendirmeyi engelliyorsam...
Aman sakın bir saniye. Bakın ben size bir şekilde yardımcı olabilirim.
Hayır, yapacak.
Aydın Hocam, Aydın Hocam.
Ee, ben aydınlatırım.
Aydın Hocam, şimdi eğer bu arkadaşlarımız benim söylediğim bu kusursuz laflara dahi tahammül edemiyor ise ne diyor şimdi arkadaşımız? Toplantıyı sabote ettiğimi söylüyor.
Ee, şimdi e, Sayın Vekilim ben şunu söyleyebilirim.
Bakın.
Benim konumda Ar Ge yürütülmüyor şu anda. Ben her türlü sorunuza cevap vermeye hazırım.
Ne sorabilirim efendim size?
Açarım.
Siz bana siyasetin sorun hepsine cevap verin. Ama benim bilgim yetmez ki.
Hayır hayır ben size söyleyeyim. Burada doğa tahrip ediliyor. Mesela coğrafyacı hocam bir şey sordu.
Evet.
Peki bu tahrip edilen doğayı yeniden kazandırmak mümkün mü? Mümkünse neler yapılmalı? Güzel mi?
Çok doğru. Çok doğru söylüyorsunuz.
Değil mi? Değil mi efendim?
Doğru söylüyorsunuz.
Ben bunu anlatırım size. Ne yapılması gerektiğini anlatırım ama ne yapılacak onu ben bilemem.
Ben de diyorum ki sevgili hocam, sevgili hocam ben de diyorum ki sizin ne yapılması gerektiğini anlattığınızda bunun nasıl yapılamayacağını anlatacak sizin koşulunuzda bir arkadaş olsun. Tayyip Erdoğan'la ben çıkamam, onunla başka birisi çıkar açık açık oturuma. Yani sizinle bu konuyu tartışsın, biz hiç konuşmayalım, soru da sormayalım. Biz de oturalım diyelim ki evet iki değerli hoca bu konuda gerçekten bilgileri var. Biz bu bilgiden yararlanalım. Bunu yapsınlar bize.
Şu programı görüyor musunuz? Ben zırt pırt kalkıp da bir yere gelecek değilim. Bakın bu benim tesadüfen cebimde şu anda olan şey. Her gün benim yapmam gereken bir sürü iş var.
Size göre uyarlayalım hocam.
Ben buraya bu kadar fazla vakit ayıramam.
Size göre uyarlayalım hocam.
Bugün geldim, bana ne istiyorsanız sorun. Bir başka arkadaşı da çağırın. Benim sorduklarımı ona irdeletin ama ben zırt pırt sırf bu iş için tekrar buraya gel.
Sevgili hocam sizin istediğiniz zaman yapalım.
Dün Turgut, dün e, e, Çeşme'deydim. Evvelsi gün başka bir yerdeydim. Ondan önce İstanbul'daydım.
Sevgili hocam sizin, sizin istediğiniz zaman
Ondan önce İsrail'deydim.
Hocam, hocam ben bir soru sorayım.
yapalım. Ne gün istiyorsan.
Hocam,
Tabii. Nereden?
Soru, soruyu alalım, soruyu alalım lütfen.
Hah, öyle yapalım.
şimdi Tema Vakfı Manisa temsilcisi Nedim Zurnacı.
Bunun argesi yok, ben size açıklarım, merak etmeyin.
Hocam, iki bin dekar alandaki iki yüz bin ağaç kesilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu alanın altında